Merhaba arkadaşlar, RaionyTV hepiniz hoş geldiniz. Selamlar arkadaşlar, nasılsınız?
Eyvallah, sen nasılsın?
İyiyiz Berkay, sen?
İyi vallahi ben de iyiyim. Patron sen nasılsın?
Teşekkürler arkadaşlar. Siz nasılsınız?
İyiyiz
İyiyiz
Biz de iyiyiz.
valla.
vallahi. Çok değişik bir konseptle karşımızdayız. Ne bekliyor bizi patron? Yani bir anlatabilir misin?
Bugün yine farklı bir oyunla karşınızdayız arkadaşlar.
Evet.
Önünüzde gördüğünüz gibi pimpon topları var. Pimpon toplarıyla 3 set halinde 3'er atış isteyeceğim sizden. En düşük puanı alan arkadaşı bir ceza bekliyor bunun karşısında.
Ne ceza?
Ne cezası ne?
Ne güzel.
Ceza da böyle tam söylemeyeyim isterseniz ama böyle yapıştırmalı mapıştırmalı bir şeyler göreceğiz yani.
Yapıştırmalı.
Biraz acı çekeceğiniz bir şey olacak.
Yapıştırmalı falan.
Tahmin edebiliyorsunuzdur bence.
Hayırlısı diyelim artık yani patron o zaman. Nasıl oyunu nasıl oynayacağız?
İsterseniz
Bize onu anlatır mısın yani? 5 tane top var, 5'ini mi atacağız? Nasıl olacak?
3x3 diye söylemiştim zaten ama anlamadın herhalde sen onu.
Ha, orayı duymamışım ben, pardon. O zaman
İsterseniz ilk önce bir taş kağıt makas yapıp sıralamayı belirleyelim.
tamam.
Ondan sonra da artık yavaş yavaş oyuna geçeriz.
Abi siz Cem'le kazanan bence.
O ne abi öyle? Üçümüz yapacağız abi.
Öyle abi.
Tamam.
Üçümüz yapacak, elemeli.
Tamam patron nasıl yapalım?
Üçlü. Üçlü yapalım.
Üçlü yapın.
Tamam 3 yapıyoruz. Kimse, herkes gözüyle yani. Hani ellere falan bakmak yok.
Tamam.
Şey, şöyle yapsak.
Ya abartma sen de amına koyayım.
Tamam.
3 2 1.
Kazandı.
Kazandı.
Ben en son bunu yapıyorum. Evet, en son değil mi?
Sıralamayı sen belirleyeceksin.
Sıralamayı ben belirliyorum şu an.
Böyleydi abi.
Şu ne oğlum?
Şu ne oğlum ya? Böyle yaptım. Allah Allah.
Cem ilk mi atmak istersin, son mu atmak istersin?
Son atmak istiyorum.
O zaman Baran sen ilk atıyorsun, Berkay sen iki atıyorsun.
Evet.
Tamam.
Başlıyorum.
Evet Baran, hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Ne düşünüyorsun peki? Hedefin nedir?
Hedefim abi 20-30 ata ata. Düşük tuta tuta kazanmak. Hedefi büyütürsen kaybedersin. Her zaman.
İddialısın yani.
Tabii ki.
Hazırsan başlayalım o zaman.
Başlayalım abi.
1'de 0. 2'de 0.
Yok abi. Olmuyor bu.
3'te 0.
Patron şöyle bir şey var. Bu oyunu oynayamayanlar gelmesin lütfen buraya, rica ediyorum.
O zaman alalım tekrar.
Tamam mı yani?
Senin hedefin ne peki?
Patron benim öyle bir hedefim yok. 10 olsun bizim olsun. Geçen seferki köpük videosunda da koyduk yok 100 lira 200 liraya hedefi. Olmadı yani. Az da yetinmeyi bileceğiz.
Baran peki 3'te 0 hakkında ne düşünüyorsun?
Ya şimdi bir şey diyemiyorum. Bana aynısı benim başıma da gelebilir. Göreceğiz. Ama yani sonuncu ben değilim.
Hadi görelim o zaman hazırsan.
Başlıyorum arkadaşlar. Hazır mıyız hepimiz?
1'de 0.
<laughs> Oo! 60! 60 geldi lan! <laughs> 60 geldi! <laughs> 60 puan değil mi o patron?
60 puan.
Ulan var ya, harbi atıyorum ben bunu ya. Dur dur. Biraz gözüm kapalı atabilir miyim?
Şova dönme bence. Sonuçta daha atışlarım var.
Yok be patron. Ananı avradını. Ay çok kötü sekti oradan ya.
60 puanla seni uğurluyoruz.
Patron hedef yani 10, 60. Kısmet buymuş demek ki yani. Bu kadar yetenekliyim.
Evet Cem, hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Berkay'ı 60 puanla uğurladık. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Çok iyi yaptı. Cidden başarılı bir atıştı. 3'te 1. Baran 3'te 0 yaptı. Fazlasında gözümüz yok. Ben buradan 10 ve 20 puan alıp gitmek istiyorum.
Hazırsan başlayalım o zaman.
Hazırım.
Hadi görelim.
Hadi görelim o zaman.
1'de 0.
Oradan sekim ama onu alacaktım ben.
Alırsın.
Güzel, güzel. Hiç kötü değil.
40 puan.
Çok güzel.
2'de 1.
Elime sağlık. O biraz aceleye geldi, o yüzden olmadı. Neyse 40 puan. İyi.
En azından 20-30 hedefliyordun. 40 geldi.
En azından.
Evet Baran, ikinci tura geçtik. İlk turda sonuncu olarak kapattın.
Abi topları değiştirelim. Hile var burada. Biri 60 attı, biri 50'ye.
40'a geldi. 50'ye değil.
40'a mı geldi?
Evet.
Nasipte 60 var. Artık hedefleri büyütmek lazım abi. Adamlar 60'a atıyor.
Hazırsan başlayalım o zaman.
Hadi görelim o zaman.
Hadi.
Sıçtık. Her türlü sıçtık. Her türlü sıçtık.
En azından 10 puan.
10.
Berkay hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk patron. 60'la kapattım.
İlk seti 60'la kapattın birinci olarak. İkinci sette hedefin ne?
Patron yine daha deminki gibi konuşuyorum. Yani 10 olsun bizim olsun. Fazla da gözümüz yok. Her zaman azla yetinmeyi bileceğiz. <clears throat>
Hazırsan o zaman başlayalım tekrardan.
Şöyle bir uğurla başlamıştım ben. Daha demin de. Pardon, mor toplaydı galiba.
Kendini çok kaptırmış gibisin ama. 30 puan.
Abi bir şey diyeceğim. Tek sekmesi lazımdı ama.
Öyle bir şey yok.
Yok.
Öyle bir şey yok. Seken girer.
Görüşemedik.
Abi yayını bozuyor ya. Buraları kesiyoruz ya.
Siktir ya. Neyse patron, bu turu da boş geçmedik. Kaç oluyor? 30 mu oluyor? 40 mı 50 mi?
90 puan oldun sen toplamda şu an.
Ha?
90 puan oldu.
Yes be.
Sırada Cem var. Cem'i görelim o zaman.
Hadi görelim.
Evet Cem, tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk.
İlk turda ikinci olarak kapatmıştın.
Evet.
İkinci turda Baran bir hareketlilik yapmaya başladı.
10 puan. Çok yine bir şey atmadı. Hala ikinciliğimi sürdürüyorum. Berkay abi çok iyi gidiyor. Birincilikten tahtım. Gözümden düştü şu an. Birinci olmak istemiyorum ama ikincilikte garantilemek istiyorum. Şu an 30 puanı istiyorum ben.
Hazırsan görelim o zaman.
Sadece 30.
Hazırsan başlayalım artık.
Başlayalım.
Hadi.
Ben hangi elle atsam ya? Bu biraz sıkıntı.
Bir de solla mı denesen?
Üçüncü olmayacağım.
Evet Berkay, son tura geçtik.
Evet patron.
Son turda bir değişiklik yaptık. Çünkü Baran'ı iyi kalırsak belki direkt sonucu görecektik. O yüzden seni ilk sıraya aldık.
Her türlü ben yırttım mı aslında yani? Öyle bir şey var mı şu an?
Daha öyle bir şey yok.
Baran'ın ilk atışı olmazsa olabilir ama.
Evet.
Tamam.
Hazırsan başlayalım o zaman seninle.
Bir moral alkış alabilir miyim ekip? Teşekkürler. <laughs> Patron başlayabilir miyim?
Hazırsan lütfen. 1'de 0.
Siktir lan.
2'de 0.
<laughs> Boş. Yes be. 10-10'dur yani patron.
Toplamda 100 puanla seni uğurluyoruz. Ama hala sonuncu olma ihtimalim var.
Var mı arada?
Evet. Baran 3 tane atmış da atabilir yani.
Sıkıntı. Neyse. Teşekkürler yani. 100 puan iyi abi bence yani. Hani ben bununla memnunum. Sonuncu olacağımdan da ya olmayacağımı düşünüyorum yani. <laughs> Konuşamadım da. O zaman ben bitirdim.
Şimdi senden sonra Cem'i göreceğiz.
Ben arkada heyecanlı bir şekilde bekliyorum abi.
Cem, tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
İyi, ben de teşekkür ederim. Berkay'ı 100 puanla uğurladık.
Artık birincilikte hiç bitti yani o.
Baran 10 puanda.
Baran'ın ama atabileceğini düşünmüyorum ama sürpriz de yapabilir.
Yeteneksiz olarak mı görüyorsun onu?
Yeteneksiz değil de yani birkaç tane kolsuzluklarını gördük daha demin.
Sen de 40 puandaydın.
40 puanlıyım.
Birincilikte gözüm yok diyorsun.
Yok ama garantileyeceğim.
En azından sonuncu olmamak istiyorsun.
Evet, garantileyeceğim ben.
Hazırsan başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Niye kokluyorsun topu?
Yani hissetmem lazımdı.
Ne hissettin peki koklarken?
Girecek mi girmeyecek mi?
Girecek mi?
Bu girmeyecek, ikincisi girecek.
Hadi görelim.
Abi hepsinden sekip dışarı çıktı.
Puan mı istiyorsun abi?
<laughs> Bir iki puan varsa.
Alırsın.
Bu girecek.
Bayağı iyi hissetmişsin ha.
Beyaz. Beyaz en sevdiğim renk. Üstünden gördüğün gibi.
Görelim. 3'te 0'la kapattın.
Kapattım.
Şimdi Baran tehlikesi var arkada. Ne düşünüyorsun? Baran hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Cem'in atışlarını gördün.
Aramızda 30 puan var.
Hala umudum var.
Var.
Berkay birinciliği garanti. Birinciliği değil de cezayı alamayacağını garantiledi.
Aynen.
O yırttı bir şekilde.
Evet.
Artık ceza Cem'le senin aranda geçecek. Ne düşünüyorsun?
Çok heyecanlıyım.
30 puan fark var. Bir atışa bakar sadece.
Yani cezayı Cem'e çok çektirmek istiyorum. Harbiden.
Hazırsan başlayıp görelim o zaman.
Bir şey yapabilir miyim böyle? Motive olabilir miyim kendime?
Tabii ki nasıl bir hareket? Uyudun mu?
Bekle. Şununla başlıyorum abi. Arkadan moralimi bozuyorlar yalnız. Bir şey söyleyebilir misin patron?
Beyler biraz sakin. Baran sakin ol.
Ayıptı yalnız yaptı.
İkinci atışa geçelim.
Hangisini atayım ilk? Aynen abi. Moralimi bir yükseltsinler ya.
Cem de moralini yükseltiyor arka taraftan.
Gördüm onu.
Turuncuyla at ya.
Turuncuyla mı başlayayım? 20.
Sadece 10 puan kaldı aranızda.
10 puan kaldı sadece.
Çok tehlikeli bir atış seni bekliyor. Çok riskli.
Evet. Hazır mısın Cem?
Hazırım.
<laughs>
Baran 10 puanla kaybetti. Ne düşünüyorsun?
Cem hile yaptı.
Nasıl bir hile?
Ama ben Cem'in cezasını çekerim.
Zaten sen çekeceksin cezayı da.
Eyvallah.
Nasıl bir hile yaptığını düşünüyorsun?
Abi Cem çok önden attı.
Neyse o zaman şimdi Berkay'la Cem'i de çağıralım yanına.
Tamam abi.
Cezanı hep beraber yaşayalım.
Yaşayalım.
Evet arkadaşlar, bir oyunumuzun daha sonuna geldik. Bugün kaybedenimiz Baran oldu. Oyunun başında söylediğimiz gibi bir cezamız vardı buna.
Abi her gün ben ceza çekiyorum.
Cezayı ben size takdim ediyorum. Artık siz bunu ona göre değerlendirirsiniz.
Cezam çok güzel. Elinize sağlık. Biraz ısıtalım ama.
Afiyet olsun. Isıtın.
Isıt ısıt.
Şöyle.
Yani o sağlam böyle yapışsın yani, anladın mı?
Ama Cem ısıtamaz.
Hazır mısın?
Bence sen ısıt biraz da.
Baran sen ne düşünüyorsun ceza hakkında?
Yok be, korkmuyorum çok. Bir şey olmaz pek.
Can acımaz diye düşünüyorsun herhalde.
Patron istediğimiz bacak bölgesine yapıştırabiliyoruz.
Bacak bölgesinde olursa daha iyi olur çünkü göğüs möğüs çok can acır arkadaşımızın.
Şu. Evet evet.
İstediğimiz bölge ama değil mi?
Tabii istediğiniz bölge.
Bacak yani her yer aynıdır bence.
Evet.
Sonuçta istediğimiz yerdir ama.
İç kısım daha çok acıtır ama. Ya beni biraz seviyorsan dışa yapıştırırsın.
Biraz da
Cem yeter bence, iyice alev aldı o.
Cem ne yaptın oğlum ya? Tam.
bu şimdi bize yapışmasın rüzgardan falan.
Olmamış olmamış.
Baran seni biraz böyle öne alalım da.
Oldu.
Bacağımı şöyle koyayım mı?
Evet.
Sen öyle koy bacağını.
Leş gibi kokuyor ya.
İlk sen mi yapacaksın, ben mi yapayım?
Normal.
Yalnız kurur arkadaşlar. Bir an önce yapıştırırsanız seviniriz.
Hadi oğlum hadi.
Şuraya şuraya.
Sana ne abi, ben iç tarafa yapacağım. Getir.
Dur bekle abi.
Diğer bacağını alalım Baran.
Çık, çık oradan.
Onu biraz bekletelim.
Kalsın orada, kalsın.
Çok güzel yapıştı bu he.
Getir hadi.
Neyi getireyim abi?
Diğer bacak.
Çok kötü yere yapıştırdı.
Biraz sıkıntılı yer sanki.
Yok ama ya şey.
Cem seninle başlayalım istersen.
Berkay şurası biraz açık kaldı abi.
Aynen aynen.
Her yeri. Tamam, sen diğer bacağını getirebilir misin? Ben oraya çok güzel yapıştırın, onu çekmek istiyorum.
Dur bekle bekle. Bir şey diyeceğim.
Ne oğlum, bekledikçe daha çok.
Gerildi ayağım he. Şu olmuyor.
Olur.
Hazırsan artık başlayalım. Cem.
Kanka sen çekmeyeceksin, ben çekeceğim. Berkay ilk ben mi çekeyim?
Berkay abi birinizin elini tutabilir miyim şöyle?
Sen çek orayı, ben çek.
Hayır, kıracaksın şimdi elimi.
Tutayım abi elini.
Yok.
Şöyle.
Hayır hayır.
Evet, Roberto Carlos gibi bacakları var ya.
Hazır mısınız?
Evet, sen.
Çekiyorum.
Hazırsan çek.
Ananı avradını be. Cillop gibi oldu, şuraya bak.
Bir şey diyeceğim.
Oh, hey yavrum benim be.
Videolarda çok abartıyorlar. Yani hiç acımadı ki.
Hey yavrum benim be.
Daha güzel de çekilmezdi.
Oğlum aldığınız yerde andik demek ki anasını satayım. Bu ne ya? Şu bacağı alabilir miyim?
Dur.
Biraz daha yapıştır onu.
Be.
Bak sakın yukarıdan aşağı yapma, onu tut.
Ananı avradını, midem bulandı. Bu ne ya? <laughs>
Baran ne hissediyorsun?
Şuraya bak, çocuğun ten rengi beyazmış lan.
Ben beyazmışım he.
<laughs>
Öyle.
Neyse arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Twitch'ten bizleri takip ediyoruz. Amazon Prime üzerinden aboneliklerinizi bekliyoruz. Beğeni ve yorumlar, zil açılsın.
Zil açılsın.
Zil, bildirim, çan.
Bildirimler, çanlar, videolar geldikçe bildirim geliyor. Bizler RaionyTV ekibi olarak sizlere teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Çok güzel bir videoydu. Eğlendik. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Saatler olsun Baran.
Her oyunda bu kadar iyi olabilir miyim ben ya?
Abi sen şansın çok iyiydi bugün ya.
Hiç de alakası yok. Ben...
Bu arada Baran cidden kolsuzmuş. Haberiniz olsun yani.
Ver bir daha atayım istersen.
Baksana.
Patron bir kere deneyebilir miyim öylesine? Bir top alabilir miyim?
Buyur.
Tamam. Yine aynı çizgi.
Şu. Bak şundan.
Yok, ben Baran gibi atamadıkça öne gelmem.
Tamam hadi. Aa.
Bayağı güzel atıyormuş.
Sekti ama. Ondan dolayı yoksa girerdi.
Bayağı yeteneklisin galiba.
Aa, masada şey var.
Gördük işte, 100 puanla kapattık.